Eskrim'de dünya şampiyonu olan bedensel engelli sporcumuz Hakan Akkaya, Etimesgut 15 Temmuz Ortaokulu'na konuk oldu. Meraklı öğrenciler Hakan Akkaya'yı soru yağmuruna tuttu.
Sporcu olmak nasıl bir duygu? Yani.
Bazı soruları yanıtlamakta zorlanan Akkaya, öğrencilerin ilgisinden çok memnun olduğunu ifade etti.
Çağın Altuğ hocamız bizi okuluna davet etti. Buraya gelmekten dolayı çok büyük memnuniyet içindeyiz. Çocuklarla birlikte olmak, onlarla konuşmak vesaire benim de çok hoşuma giden şeyler. Çok keyif aldım. Bana çok gerçekten haz verdi. Hocamıza teşekkür ediyorum daveti için. <laughs> Öğrencilere de teşekkür ediyorum. Çok güzel sorular sordular. Aslında sorularından bile çıkartılacak dersler var. Çok iyiler. Engelli insanların hiçbir zaman kendilerine sınır koymamaları gerekiyor. Toplumun hiçbir kesiminden hiçbir insan engelli olsun ya da olmasın, muhakkak kabuğundan çıkması gerekiyor. Bunu hep söylüyorum. Engelliler sadece spor yapmayabilir. Kültür, yani sanatsal faaliyetlerde çok iyi bir şarkıcı, müzisyen olabilir, yazar olabilir. Onun ötesinde bir doktor olabilir, mühendis olabilir, öğretmen olabilir. Çok farklı branşlarda, çok farklı alanlarda çok çok başarılı olabilir. Bunlar yapılabilir. Engelli ya da engelsiz, sağlıklı insanlar için de bunu da biliyoruz ki bu da bir gerçek. Sağlıklı olduğu halde birçok imkanı yerindeyken, uzuvları vesaire her şey yerindeyken hiçbir şey yapmayan insanlar var. Bunların da aşılması gerekir bence. Her insan bir şeyler yapmalı, uğraşmalı. Muhakkak her insan hiçbir zaman boş kalmamalı, çalışmalı, mücadele vermeli.
Dünya ve ülkemizde bayağı meşhur oldunuz. Bununla ilgili size hiç evlenme teklifi geldi mi?
Çalışmadığım yerden gerçekten çok soru yedim. <laughs> Sağlı sollu çok sorular yedim. Bu kadar bu seviyede soruların geleceğini düşünmüyordum ama çocukların da bunlar kendi fikirleri, kendi içlerinden gelerek sorduğu sorulardı. Yani bir hocaların vesaire şunu sorun bunu sorun demelerinden öte sorulardı bunlar. Gerçekten çok sevindirdi bu tarz soruların bana sorulması. Beni çok mutlu etti. Yani çocuklardan böyle sorular duymaktan çok keyif aldım, çok mutlu oldum.
Ampute Futbol Türkiye Kupası müsabakalarına Ampute Futbol Süper Lig'de ilk 4, 1. Lig 1. ve 2. gruptan ilk 2 sırayı paylaşan takımlar olmak üzere toplam 8 ampute futbol takımı katıldı. Müsabakalar sonucunda 1. Osmanlı Engelliler Spor Kulübü, 2. Yeditepe Engelliler Spor Kulübü, 3. TSK Rehabilitasyon Merkezi Engelliler Spor Kulübü oldu. Türkiye Kupası sonucunda ilk 3 sıralamasına giren takımların kupa ve madalyaları Federasyon Başkanı Arif Ümit Ustürk, Federasyon Başkan Vekili İlhami Kılınçkaya, Ampute Futbol Branş Sorumlusu Murat Kandazoğlu ve Federasyon Genel Sekreteri Erhan Durukan tarafından verildi. B1 görme engelli futbolcuların mücadele ettiği Turkcell Sesi Görenler Ligi'nde Çankaya Belediyesi Görme Engelliler şampiyonluğunu ilan etti. Çankaya Belediyesi Görme Engelliler, Ahlatlıbel tesislerinde oynanan ve iki kadın sporcunun da mücadele ettiği ligin son maçında İzmir ekibine 4-1 mağlup olmasına rağmen şampiyon oldu.
Çok mutluyuz. Tabii bir rekor. 5. üst üste 5. şampiyonluğumuz. Çankaya Belediyesi Görme Engelliler Spor Kulübü başarıdan başarıya koşuyor ve 5. şampiyonluğumuzu elde ettik.
Belediyelerin asli görevi profesyonel kulüp işletmek değil. Belediyelerin asli görevi amatör kulüplere destek olmak, engelli arkadaşlarımıza, kardeşlerimize destek olmak, tesisleşmeye yardımcı olmak ve kitle sporu yaptırmaktır. O nedenle biz profesyonel bir kulüp değiliz. Biz amatörlerimizin yanındayız. Biz belediye olarak engellilerimizin yanındayız. Ve işte burada belediyeler devreye girdiğinde başarı geliyor. Çok mutluyuz. Bizim görme engelli spor kulübümüz, futbol takımımızı biliyorsunuz milli takımın da omurgasını oluşturuyor ve milli takımı da, Türk milli takımını da başarıdan başarıya koşuyor. O anlamda çok güzel bir faaliyet yürütüyoruz. Desteğimiz devam edecek. Kendileriyle gurur duyuyoruz. Başarı onların. Hem başkanımıza hem bütün futbolcu kardeşlerime teşekkür ediyorum. Onlarla gurur duyuyoruz.
B1 futbolunu ilk defa izledim. B1 futbolunu izlediğim zaman futbolu da ilk defa izlediğimi anladım. Çok heyecanlı bir maçtı. Çok güzel bir maçtı. Çankaya Belediyesi B1 futbol takımında şampiyon oldu. O da bizim için bir güzellikti.
Bu dönem 5. kez arka arkaya Türkiye şampiyonu olduk. Biliyorsunuz lig 2013 yılında kırıldı. 2013'ten bu tarafa arka arkaya Türkiye şampiyonuz. Ve tabii şampiyonluğumuzu biz 5 hafta önce ilan etmiştik. Biz buraya güzel bir ortam yaratmak adına dünyada ilk olan görme engelli bir futbol takımında bir bayan kaleci ve bir bayan futbolcu da buraya çıkararak bayanlara ne kadar büyük destek verdiğimizi ve bayanların bu mücadele olması gerektiğine inanan bir takım olduğumuz sebebiyle sahaya çıkardık. Bizim için sonucun çok önemi yok. Tabii ki yenmek isterdik ama biz amacımız yenmek değil. Burada insanlara bir yerlere bir şekilde onlara bunu anlatmak, bayanlarımızın çok önemli olduğunu, annelerimizi, kız kardeşlerimizi öne çıkarmak adına. Bu biz amacımıza ulaştık.
Bu 5. şampiyonluğumuz oldu. Hakikaten antrenörümüzü, takım arkadaşlarımı, Çankaya Belediyesi'ni, Turkcell'i, TRT'yi ve Futbol Federasyonu'nu bize vermiş olduğu desteklerden dolayı hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir yılın bir emeği var bu burada. Biz hiçbir zaman soğuk, sıcak, yağmur, yağış demeden burada geldik, antrenman yaptık. Yani biz kendimizi kötü görüyoruz ama şöyle kötü görüyoruz. Şampiyon olmamıza rağmen hala çalışmamız gerekiyor falan dediğimiz için sürekli geliyoruz burada antrenman yapıyoruz. Hiçbir zaman aksatmıyoruz. Daha iyisini istiyoruz.
Yeşil! Şampiyon! Şampiyon! Bravo!
Ampute Futbol Süper Ligi'nin birinci haftasında Konya Engelliler Gücü İstanbul Yeditepe'yi konuk ediyor. İstanbul ekibinin hücumu, kafa vuruşu son anda kaleci. Hasret kafa vuruşunu yaptı ve bu pozisyondan yararlanamıyor İstanbul Yeditepe. Konuk takımın bir başka hata. Şut pozisyonu, İsmail'in şutunda mükemmel bir gol. İsmail Korkmaz 8. dakikada takımını öne geçiriyor. İşte gol. Pas Emrah'tan. İsmail'in vuruşu ve top filelerde İsmail Korkmaz. Beraberlik arıyor Konya Engelliler Gücü. Serbest vuruş kullanıldı. Top dışarıda, out. Topun başında Mehmet Altay gönderdi içeriye. Yükseklik kazanan top sonrasında kontrol. İstanbul Yeditepe hata. Savunma topu uzaklaştıramadı. Kaleci güçlükle de olsa kontrol ediyor Abdullah Ilgaz. Bir başka hücum konuk ekipten, iki hamlede topu çelmeyi başarıyor Konya Engelliler Gücü kalecisi. Orta alanda pas yapıyor ev sahibi ekibin oyuncuları. O noktada bir hata. Agyemang topla buluştu ve golü attı. Skor 2-0. Clement Agyemang 20. dakikada İstanbul Yeditepe farkı 2'ye çıkartıyor. İyi paslaşmalar o bölgede. Hasret'in pası sol tarafa. Şut pozisyonu, top dışarıda. Clement Agyemang müsait pozisyonda topu dışarıya gönderdi. İkinci devre maçta ceza alanına pas ve gol. Topu filelere gönderen isim Hasret Karakeçi ve İstanbul Yeditepe farkı 3'e çıkartıyor. Sağ kanattan gelişiyor İstanbul Yeditepe hata. Mübarek çevirdi içeriye ve top filelerde. Anum golü attı. 32. dakikada Cepas Anum'un golüyle fark 4'e çıktı. Skor 4-0. İstanbul Yeditepe çok rahat deplasmanda. Metin Badem onun pası. Mübarek Muhammed sıyrıldı rakibinden. Dar açıda çevirdi içeriye ve topu filelere gönderdi. Mübarek Muhammed'in attığı golle skor 5-0'a geldi. 38. dakika, golü bir kez daha izliyoruz.
Bir kontratak şansı İstanbul Yeditepe adına. Topla buluşan Agyemank bu pozisyonda topu filelere gönderemedi. Ferhat Aydoğdu topu kontrol etti. Hakemin kararı faul, serbest vuruş kullanılıyor. Şut kaleye ve top filelerde. Aykut Taylan Ünlü maçın skorunu belirliyor. Konya Engelliler Gücü 1, İstanbul Yeditepe 5. Ampute Futbol Süper Ligi'nin birinci haftasında Şehit Kamil Engelliler Spor Kulübü Şahinbey Belediyesi'ni konuk ediyor. Uzak mesafeden şut kalecide kalıyor. Şahinbey atağı, sağ kanat, iyi paslaşmalar, ceza sahasına ve top ağlarda. İkinci dakika Fatih Şentürk'ün golüyle Şahinbey Belediyesi deplasmanda 1-0 önde. Bir başka hücum konuk ekipten, pas yerden, son anda kaleci gole izin vermiyor. Şehit Kamil'de beraberlik arayışları, top out'a gitti Mehmet Bayat. Kaleye giden top yan ağlarda. Şahinbey hücumu ikinci devre mücadelede top az farkla dışarıya gitti. Köşe vuruşu kullanıldı. Ceza alanı içi ve top ağlarda. Nurettin Balkaya skoru 2-0'a getiriyor 37. dakika maçta. İşte gol bir kez daha görüntüde Nurettin Balkaya. Şahinbey Belediyesi 2-0 önde Şehit Kamil karşısında. Tek top sol kanada. Kaleye giden top ve Fatih Şentürk kendisinin ikinci, takımının üçüncü golünü atıyor. Haftanın güzel gollerinden bir tanesi Fatih Şentürk'ten geliyor. Maçta başka gol olmuyor ve Şahinbey Belediyesi deplasmanda Şehit Kamil Engelliler Spor Kulübü'nü 3-0 mağlup ediyor. Ampute Futbol Süper Ligi'nde ilk hafta mücadelesi TSK Rehabilitasyon Merkezi Melik Gazi Belediyesi'ni konuk ediyor. Ev sahibi ekibin atağı, ceza sahası, gol pozisyonu ve top ağlarda. Kemal Güleş'in golüyle 7. dakikada TSK Rehabilitasyon Merkezi 1-0 önde.
Bir başka atak. Sol kanat. Pas yerden ceza alanı. Melikgazi savunması topu uzaklaştıramadı. Sonrasında şut, top dışarıda. Konuk ekipte beraberlik arayışları. Karşı karşıya pozisyon. İyi bir kurtarış geliyor. Muhammed. Rakiplerinden sıyrılma çabası. Gelişine vuruş ve top ağlarda. Ömer Güleryüz. Çok güzel bir gol. İşte çok sert vurdu Ömer. Ve skor 2-0. Osman Çakmak o bölgede top istedi, aldı. Osman gönderdi ceza alanına, bir röveşata denemesi. Ömer topu dışarıya gönderdi. Estetik bir vuruştu. Kontrol. Şut pozisyonu, dar açı yerden içeriye ve Ömer'in golüyle skor 3-0. Dakika 24. TSK Rehabilitasyon Merkezi skoru 3-0'a getirdi. İkinci devre maçta. Topla buluşan Ömer Güleryüz sıyrıldı, verdi pasını. Ceza alanı içi tekrar Ömer. Ömer gönderdi. Bir şut, top dışarıda. Kemal Güleş. Ön alanda baskı sonuç verdi. TSK Rehabilitasyon Merkezi'nde ve topu ağlara gönderen futbolcu Muhammed Yeğen. 4-0. 19 Eylül Spor Kompleksinde Ankara'da Bilkent'te ev sahibi ekip 4-0 üstün. Bu pozisyonda direği geçemiyor İsmail Uzunçivi. İlginç bir andı maçta. Melik Gazi serbest vuruşu kullandı. O noktada Yunus'la ceza alanı içi bir anlık karambol sonrasında kaleci kontrol ediyor. Kemal topla buluştu, kontrol etti, verdi pasını Ömer. Ömer kaleye gönderdi. Son anda dokunuyor İsmail Uzunçivi ve takımının 5. golünü kaydediyor. 32. dakikada İsmail'in golü, skor 5-0. Gelişine vuruş, İyi bir kurtarış geliyor, korner. Ömer'in pası, tek top, ceza alanı, yine kaleciyi geçemiyor. TSK Rehabilitasyon Merkezi oyuncuları gelişine vuruş, bu kez Osman Çakmak golü attı. İşte ceza sahası dışından bu vuruşta topu ağlara gönderdi Osman Çakmak.
Ömer Güleryüz, Kemal topun üzerinden atladı. Osman'ın şutunda kaleci ve korner. Kemal, Ömer, Ömer ve gol. 7-0. İşte Ömer Güleryüz, Kemal ve Ömer'in sürüklediği hücumlarla etkili oluyor. TSK Rehabilitasyon Merkezi ceza alanına pas. Ömer karşı karşıya ve golü attı. 8-0, 45. dakika. İşte Ömer Güleryüz'ün golü bu mücadeledeki 4. golünü atmıştı. Ömer Güleryüz maçın sonucu TSK Rehabilitasyon Merkezi 8, Melikgazi Belediyesi 0. Osmanlı Engelliler İzmir Büyükşehir Belediyesi karşılaşması Ampute Futbol Süper Ligi'nin ilk haftasında. Mücadele Kardelen Osmanlı Spor Tesislerinde oynanıyor Ankara'da. Osmanlı Spor atağında top dışarıya gitti. Etkili bir atak, Savaş Kaya topu dışarıya gönderdi. Osmanlı Spor'un bir başka atağı, gelişine vuruş, top dışarıda. Fuat Taş'tan sert vuruyor, top out'a gidiyor. İyi paslaştı Osmanlı Spor sağ kanatta. Şut pozisyonu, ceza sahası, kaleci çıktı, top dışarıda. Önemli bir gol pozisyonu, Kudrat Kudoykulov pozisyonun içindeki futbolcuydu. İzmir ekibi atak geliştiriyor, karar faul. Şeyhmus Erdinç rakibine faul yaptı. Serbest vuruş kullanılıyor. Kaleye giden top o bölümde Tolga'nın kafasından sekiyor. Tolga Fidan boylu. Pas ceza sahası yakınlarına. Top sol kanada açılıyor. Şeyhmus verdi pasını. Şut pozisyonu, savunma kapattı. Şeyhmus bir kez daha pas. Richard vurdu. Kaleci iki hamlede. Golsüz beraberlik devam ediyor mücadelede. Şeyhmus'un pası. Mutaev çıkarttı içeriye ve top ağlarda. Savaş Kaya'nın golüyle Osmanlı Engelliler Spor Kulübü İzmir Büyükşehir Belediyesi karşısında 1-0 önde. 15. dakikada geldi Savaş'ın golü. Beraberlik arayışı orta ceza sahasına, kafa vuruşu, top dışarıda. Tolga Fidan boylu. Etkili çıkıyor Osmanlı Spor. Pas sol tarafa. Kaleye giden top dışarıda. Mutaev Sulambek topu out'a gönderdi.
Savunmadan hızlı çıktı Osmanlı Spor. Kudrat sıyrıldı. Şut mesafesi, top dışarıda, korner. Sağ kanat. Şut pozisyonu ve top filelerde. Savaş'tan mükemmel bir gol. Skor 2-0. Savaş Kaya gelişine vuruyor, topu ağlara gönderiyor. 25. dakikada Osmanlı Spor iki farklı üstünlüğü yakaladı. Osmanlı Spor ata Kudrat topla buluştu, kaleye baktı. Kudrat'ın şutu ve gol. Bir güzel gol de Kudrat Kudoykulov'dan geliyor. 26. dakika. Barış Telli kaleye doğru gönderdi. İkinci pozisyon, Osmanlı Spor savunması topu uzaklaştırıyor. Ceza alanı yakınları, içeriye çevrilen top ve gol. Mutaev Sulanbek golü attı. Osmanlı Spor skoru 4-0'a getiriyor. Maçın sonucu Osmanlı Engelliler Spor Kulübü 4, İzmir Büyükşehir Belediyesi 0.
İlk vuruş geliyor. Sezon başlıyor Ampute Futbol Ligi'nde. Tüm takımlara başarılar diliyoruz. Abdülsamet Kale, Hüseyin İtti pası verdi, duvar pası yaptı. Serkan şimdi. Serkan'dan pas, gol pozisyonu, kaleci çıkarıyor Mert. İşte az önceki pozisyon, değişik bir açı, çizgide çıkardı. Serkan'ın karşısında Mehmet Karatay. Serkan güzel hareketler, yine Mert, dönen top ikinci hamle. Vuruştan sonuç gelmiyor. Rakibinden böyle sıyrıldı. Ortaya çevirdi Serkan. Mert ardından dönen top. Ampute futbolla ilgili de tabii Paralimpik oyunları programına dahil edilmesi için bir çalışma var. Serkan'ın ortası, Hüseyin Bozkuş dokunamadı. Az önce Serkan vurmuştu, top yan ağlara gitmişti. Şimdi 2'ye 2 pozisyon. Aziz Abdurrahmanov yerde. Pozisyon ekranda, Deniz'in müdahalesi. Sert bir şut, kaleci Selim uzandı. Aziz Abdurrahmanov vurdu. Selim gole izin vermedi. İşte pozisyon. Çok sert. Uzaktan Selim. İzuchukwu ceza alanı, top dışarı gidiyor. Az önce köşe vuruşunda etkili olmaya çalışmıştı. Yetişmeye çalıştı, yetişti topa. Eray. Bir de çalım Eray Demirel. Ondan pas. Aziz Abdurrahmanov. Aziz Abdurrahmanov sokuldu. Aziz Abdurrahmanov vurdu. Selim uzandı. Top dışarı gitti.
Hüseyin Türkmen. Hüseyin vurdu. Mert dönen top yine direkten dönüyor. Pendik Engelliler gole çok yaklaştı. Sonuç yok. İşte pozisyon. Hüseyin Türkmen bu vuruş. Mert dönen top. Hüseyin yerden kullandı. Bir vuruş ve gol. Pendik Engelliler Serkan'la golü buluyor. İSÖS'te 10 yıl geçirdikten sonra Pendik Engellilere transfer oldu Serkan. Golü böyle attı eski takımına. Şimdi kontratak şansı. İyi geliyor Pendik Engelliler. Hüseyin ceza alanında. Hüseyin gol pozisyonu. Mert direkten döndü top, ikinci hamle Mert. Hüseyin sokuldu. Vuruşunu yaptı. Top direkten oyun alanına döndü. Hüseyin Türkmen bir kere sekmek zorunda. Kendi yer alanına dokunmak zorunda. Serkan kale vuruşlarında. Serkan vurdu. Mert yine kurtardı. İki kişilik baraj. Sert şut. Hüseyin Türkmen sekti. Selim Koner. Deniz. Joseph pas, gol pozisyonu. Top direkten döndü Selim. Direkten dönen top çizgiyi geçti mi geçmedi mi? Bu tartışma konusu. Top çizgiyi geçti mi geçmedi mi tartışması. Haydar Ali yanında araya giriyor Serkan, topu kazanıyor. Serkan gidiyor. Serkan gol pozisyonu, Pendik gole gidiyor. Hüseyin kontrol, şut pozisyonu, vuruşunu yaptı. Mert uzandı, direkten döndü Mert. Mert Yıldız. Serkan mükemmel bir çalım. Serkan yine Mert. Maçın iki yıldızı. Serkan Dereli'nin çalımı. Cristiano Ronaldo'nun çalımlarına benzer bir çalımdı. Bir vuruş, top direkten dönüyor Aziz Abdurrahmanov. Ve İSÖS'ün Aziz Abdurrahmanov'la gole yaklaştığın Serkan 3'e 2 pozisyon. Serkan'dan pas, sol kanat gol pozisyonu Haydar Ali. Serkan ve gol. Serkan Dereli farkı 2'ye çıkarıyor. Hüseyin'i. Şimdi gol pozisyonu İSÖS etkili geliyor. Şut pozisyonu İzuçuk bu top ağlarda gol. Top ağlara gidiyor İSÖS. Farkı 1'e indiriyor. Bir kez daha izleyelim pozisyonu. Çizgide İzuçuk uzanıyor. Artık son bir atak olacak karşılaşmada muhtemelen Serkan'ın ortası Aziz Abdurrahmanov. Ve maç bitiyor. Pendik Engelliler İSÖS'ü 2-1 mağlup ediyor değerli seyirciler.